Ne yapıyorsunuz?
Ortalığı topluyoruz hanımım.
Ay, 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 nedir bu başımıza gelenler? Ay vallahi ben de kendimi insan sarrafı sanıyordum. Meğersem hiçbir şey bilmiyormuşum. Yine de Yılmaz'ın o cinayeti işlediğine bir türlü inanmıyorum ben.
Yılmaz kimi öldürmüş hanımım?
Mahallelerinde Züleyha'yı rahatsız eden ahlaksız bir adam varmış. Kızı kaçırmış. E tabii Yılmaz da engel olmak isteyince adam bıçak çekmiş. Kendini korumak isterken falan. Uf, kader işte. Aman herkesin başına gelir. Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun.
Bunu Züleyha mı anlattı?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Yok ben bir şey demedim.
Hayır yani büyük hanım Züleyha'nın ağzına bakarak mı konuşacak?
Yok estağfurullah hanımım.
Tevkif müzekkeresinde yazıyor saniye. Adamlar bir bir yazmışlar oraya. Kızın bir suçu yok. Yani abisi cinayet işlediyse kızı sokağa atacak değilim ya.
Tabii.
Burada mı kalacak yani? Yan odayı ona mı açtınız büyük hanım?
Müsaaden olursa. Kızcağız bu gecelik orada bir kalsın da kendini toparlasın. Yarın her şey eski usul. Anneme bakacak. Size mutfakta yardım edecek. Ha baktım gördüm kız doğru düzgün iş yapmıyor. O zaman kendi bilir tabii. Hadi siz de dinlenin. Bütün gece perişan oldunuz zaten. Hadi iyi geceler.
Tamam peki.
Biraz daha toparlayalım biz de yatarız.
Bak ne dedim abla? Merhametinden yapıyor işte kadın.
Merhametten maraz doğar Fadik, yanlış yapıyor. Aman altın neyi sakla ha. Bir sabah bir uyanmışsın, hop ne Züleyha var ne altının.
Hadi hadi ya ortalığı toplayın kalkın hadi. Gidek yatak yoruldum vallahi. Hadi.
Hadi bakalım.
Veteriner ne zaman gelecekmiş?
Vallahi büyük hanım 2 güne geleceğim dedi. Bekliyor.
Aman diyeyim Gaffur, bu hayvanların aşıları tam olsun ha. Bak Celillerin ahıra şarbon girmiş, 150 tane inek telef olmuş.
Allah muhafaza büyük hanım. Biz mallara gayet iyi bakıyoruz. Sarı kız, ay kurban olduğum maşallah. Doğuracak bu büyük hanım.
Senin eline doğmuştu bu değil mi?
He, yolu ağaç devrilmişti de baytar gelememişti. Ölüyordu vallahi. Şimdi maşallah var. Sarı kız.
Senin olsun bu sarı kız.
Nasıl?
Çok emek verdin oğlum. Elinle besledin hayvanı. Hakkın. Bebeği de sarı kız da senin olsun. İster saat ister büyüt. Sağ ol, sağ ol, sağ ol oğlum. Sen de benim bir oğlum sayılırsın. Hem sana güvenim tam. Biliyorsun.
Kız saniye.
Anam Gaffur. Lan öte git. İyi. Gündüz gündüz. Tövbe yarabbim.
Ne olmuş kız? Ha? Ne olmuş? Ha?
Hele sıfata bak sıfata. Ne oldu gene? 32 diş meydanda piyango mu vurdu?
Ne dedim kız ben sana? Büyük hanımın sağ kolu oldum demedim mi?
Hı. Artık nasıl bir sağ olsa bir faydasını göremedik.
Büyük hanım sarı kızı bana verdi.
Ne? Sarı kız mı? Gebe sarı kız mı?
He. Doğacak yavrusuyla hem de.
Hay benim canım sarı kız. Bugün satsan 200 lira eder ha.
Tabii. Sen daha kocanı beğenme.
Ya ben seni beğenmez olur muyum? Benim dostunum. Ben seni beğenmez olur muyum? Benim paşam. Seni beğenmez olur muyum? Benim bu güzel evimin direği.
Kız gelsene bir içeri.
Ay bırak lan.
Saniye abla az bakacaksın mı?
He gülüm bakacağım. Tamam. Bekle, geliyorum. Gel gülüm.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.